Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftinden muhteşem kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizden muhteşem karelerimizin en özel, en güzel ve en romantik karelerimizin daha çok gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirim butonunu her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Her an sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir çiftinden muhteşem kareleri sunmaktayım. Siz de çiftimizden e, videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımı takipte kalın. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi seyirler.